Yok abi ya, şey yapma. Sorarız ev sahibinde arkadaş.
Ben mikrofon sabah akşamdan beri çalışınca şey yapamadım.
Ben de onlar sandım.
Muhtar'a söylemiş de. Ona şey yapacaklar. Anladım. Eşim geliyor, ondan sonra röportaj yaparız.
Tamam, evet.
Şimdi 5 dakika eşim bana gitme bir şey falan der.
Bize de der, evet.
Aynen yani ben şey yapmak istemiyorum.
Burası ters.
Eşim 5 dakikaya kadar gelir.
Önce ilk önce buradan başlayalım.
Belki tanırsın onu da görürsen.
Yerlerde kurtuldu. Sen orayı görmedin mi dışarıda?
Ben dışarıdan böyle devrilince gelmedik bu tarafa. Hani içeri devrilse bir şey yapardık.
Görürsün mü? İçeri görünüyor resmen. Delik var şey. İçeride bir şey yok.
Olsaydı Süleyman Soylu geliyor Düzce'de oldu.
Ha. Evet, aldık haberini, şey haberlerden dinledim de.
Ne oldu? Ne oldu? Yani bizi de buraya getirdik zaten. Ama Düzce gelmedi.
Ya eşim muhtarı aradı işte. Muhtar haber ben demiş hani şey yaparım demiş ama işte bilirkişiler mi gelecekti? Bir şey dedi eşim ama. Marketteymiş çünkü.
O tarafa yıkılmış.
Ben ilk defa deprem yaşadım.
İndi ne varsa bu gece. Allah'ından geçmiş etsin. Hoş geldiniz. Bu gece. Razıyız. Rabbim devletimize, milletimize, sizlere, bizlere zeval vermesin oğlum.
Ablacığım sende de biraz zarar var herhalde. Ne oldu?
Var. Ya 4 gibi kalktık bu sabah, 4 gibi eşim kahve açıyor. Yukarıda Nalbantoğlu kahvesi. 4 gibi bir uyandık. Allah'ım baktık. Benim evde de var. Portmanto devrildi, kapaklar mapaklar indi. Böyle çıkamadık balkondan, balkona atamadık kendimizi. İşte böyle bir şeyle zaten geçti o. Bir anda geldi geçti bu. Çıkamadık biz dışarıya. Allah bundan aşağı etmesin.
Peki evinizde ne kadar bir zarar var? Neler oldu?
Var, bunun bayağı var böyle. Hep bu duvarlar çökük bu. Eski evler tabii malum da yani gene yaşlılarımız oturuyor bunlarda. Yani atamayız ki yaşlılarımızı. Annelerimiz bizim her şeyimiz var.
Duvarlarda falan bayağı çatlak var herhalde.
Var, öbür taraflarda var, bu yanda hep yani komple gördüğün gibi buradan da fena o taraflar. Ay, teyzeninki daha ağır yani.
Hı hı.
Bak şu taraflar da öyle abasım.
Kullanıyoruz ardiye gibi gururluklarımız işte. Kiremitler hep uçtular kiremitler.
Akşam zaten şöyle söyleyeyim, ben uyumamıştım. Oturuyorduk o saatlerde. Benim burada iki tane evim var. Bu ön taraftakinde benim kayınvalidem kalıyor. Kayınvalidemin burada kaldığı zaman biz orada depremde içerideyken üstümüze bazı şeyler falan devrildi. O anda farkına varamadık kayınvalidenin burada olduğunu. Çünkü daha evvel bizde kalıyordu arka tarafta. Yani dün akşam da geleceği tuttu işte buraya. Gelince biz koşa koşa geldik buraya. Sonra tuttuk içeri girdiğimizde üstüne bir şeyler devrildi. Onu çıkardık oradan. Yani olay bu şekil yani.
Burayı fark etmeniz ne zaman oldu peki? Bu yıkıntıyı.
Burayı fark etmemiz sabaha karşı oldu. Biz önden kapıdan girdik. Sabaha karşı gördük buraları. Gün ışıyınca gördük yani daha doğrusu.
Evde bayağı da bir hasar var galiba. Duvarlar yıkılmış, çatlaklar var herhalde.
Yani ev zaten şu an kullanılmayacak halde yani. Ev çok kötü oldu. Hatta evin ön tarafları şöyle görüldüğü gibi göreceksiniz. Bu tarafa falan gittiği gibi hiçbir kullanılmaz halde duruyor yani.
Yani evde ağır bir hasar var diyebilir miyiz?
Tabii ki tabii ki harbi ama olan en çok sevindiğimiz insanlara yani bize bir şey olmadı. Ona çok seviniyoruz yani.